Hepinize selamlar Happy Gamers izleyicileri. Hepiniz yepyeni videomuza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi CSGO'ya gelen yeni haritadayız ve Kaan'la beraber yoldaş oynuyoruz. Kaan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, keyifler nasıl beyler bu arada? Oo, hile var galiba.
Otaboka hile diyen Ozan. Otbok hile diyor Ozan.
Ya yeri git. Sen de adam reportluyorsun bana.
Otbok hile diyorsun. Otbok.
Reportlattırıyorsun.
Otbok hile diyorsun. Arkadaşlar adam hile.
<laughs> Bak. Lan ne oluyor? <laughs> Lan bu ne oğlum?
Hile. Hile.
Oğlum 1080p'de göremiyorum herifleri ya.
Hile hile. <clears throat> Hile hile. Kesin hile.
Bakalım oyunda belli olacak, eğer hilelerse Valve izler banlar zaten videoda.
Başını banla. Ödüllendirir.
Bakalım nasıl bir haritaymış. Biz daha önceden oynadık Kaan'la da bir iki maç. Şurada üst var. Aşağısı bomba kurma yeri.
Ananı avradını.
Ben buraya bakıyorum.
Senin arkadan gitmen lazım. Hı hı.
Ses var sanki. Yok.
Allah Allah. Süre bitiyor lan, gelsene.
Koşu.
Bıçak yedim ananın amın.
Lan bomba sendeydi.
<laughs> Oğlum bu ne? Öyle olacak büyük ihtimalle. Map'i full ezber yapmışlar. Sen daha oyuna girmiyorsun amına koyayım. Yarrak gibi arkada bekliyorsun. Ben de bıçak yiyorum tabii ki de.
Oğlum nereye bıçaklıyorsun? Ben zaten oradan gittim, arkadan gittim.
Oğlum böyle yarrak gibi bekleyeceksek seni kaybettik zaten biz.
Oğlum sen ne ara öldün?
Ha, darlayarak ben giriyorum çünkü.
Tamam hadi başlıyoruz.
Başına başlıyoruz ama sen bilirsin.
Yerimi bilmiyorsa var ya ne?
Ya bunu nasıl vuracağım ben?
Ya bak nasıl gözlüyor beni oradan. SSG ile.
Elimde bizon var, nasıl vurayım ben bu adamı?
Oğlum o nasıl ölmek?
Neredeydi?
Soldaydı, SSG ile bakıyordu işte base'inden. Ya ayar değiştirince çok kötü oynuyorsun ya.
Oh!
66 ne ya? 66 nasıl vurdum ben ona? Ölseydi bu. Onun amını. Tövbe tövbe. Of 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 of. Rank düşer. Rank düşelim yani artık o zaman. Böyle olacaksa.
Ya bu OBS'de çekince arkadaş şey oluyor. Siyah ekran veriyor, vermiyor ekranı. Ekran görüntüsüyle mi çekseydim acaba?
Piçler nerede belli de değil ki.
Bak girmiş, nasıl da bakıyor ya. Nasıl da biliyor ya. Direkt bana bakıyor ya. Böyle bir şey yok.
Map'i ezberlemişler.
Allah Allah.
Map'i ezberlemişler oğlum.
Oğlum ne map'i ezberlemiş.
İşsiz piçler. <clears throat> Duvar sıkıyorlar.
Atamadım smoke'da.
Ezber oğlum. Ya nasıl smoke'tan sıkıyorsun? Bıçak yedim yine orospu. Helal lan. Oğlum ben nasıl bıçak yedim yine?
Oğlum ne bileyim, bu herifte bir şey var bak.
Nasıl tırmanıyor lan oraya 2 saniyede? Kafayı yiyeceğim.
Sola geçtiler, duydum. Bismillah, ne oluyor oğlum? Yukarıda ha, haberin olsun.
Ya bomba. Bomba yok. Koruyacak bombayı sabah akşam. Hayır. Hayır. 50 ne? Hiç mi vurmadın?
Lan nasıl vurayım, tak diye çıktı, ese attı. Zaten yerimi biliyor, görüyor. P90'la uçtu kafamın üstünden.
Amına kodumun çocuk.
Gelmiştir bile buraya. Gelmiş.
Aşağıda site'da.
Diğeri nerede bilmiyorum, arkamdan gelebilir.
Yukarıdan bana bıçağı geliyordur kesin az önce. Yukarıda amına koydum.
Ulan bu maçı kazanırsak var ya, çok iyi video çıkar. Hileleri yendik.
Hile değiller oğlum. Map'i full ezber yapmışlar. Insane yani bunlar. Global'in de üstüler.
O zaman biz bunları yenersek global olmamız lazım. Bak SS bakıyor bak.
Mantıken ikimiz de.
Nasıl da scope açıyor dingil.
Ama adamın yerini bilmiyorum işte bak. Bak yine bıçak yedim.
Ya.
Nereden çıkıyor bu?
Bir bilsem. Aha geliyor, arkamdan geliyor.
Arkandan geliyor. Yol değişti. Ses fake'i veriyorlar bir de. Volek oğlum bu. Raporla.
Ya oğlum diyorum ben sana.
Ses fake'i veriyor bize. Belki kazanırız lan eğimimiz sayesinde.
Bu bir önce ölüm maçı girdim, ne oldu biliyor musun? Bir adam var.
Senin hesapta sıkıntı var.
Hayır, bizonu almış. Öyle bir pik attı ki. Yani böyle hız yok abi. Böyle koşma hızı yok bu CSGO'da.
Sende hesapta bir şey var.
Herif uçarak çıktı önüme lan.
Hesabını düzeltmemiz lazım.
Arabayla basmış 80'de önüme bir anda çıktı böyle. Öldürdüğü gibi de diğer tarafa geçti.
Üstte, üstte. Orospu çocuğu bir de eğim açmış.
Üste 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 üste.
Bir siktir git. Altta üstte bak. İkisi de yan yana.
Bir de bıçak atacak, bir de bıçak atacak, bir de bıçak atacak.
Ha. Sıkıyorum sıkıyorum, korktum öleceğim diye ya.
Ya altlı üstü geliyorlar bunlar. Yapacak bir şeyleri yok zaten. Site'deyiz. Hiç açık verme ya. Kapalı kal, aşağı inecek illa ki.
Bak bomba attı.
Yukarıda biri.
Helal. Ulan nasıl geldi o, ben oraya bakıyorum.
Yukarıda. 12 vurmuşum. Hile hurda yapacak ya. Git benim silahımı al ya da Mekon'un oyna.
Oy!
Orada. Vuracak. Vuracak. Biliyordum. Yarrak gibi dikilmiş bekliyorsun. Tabii vuracak.
Oğlum benim beklememle ne alakası var? Böyle bir vuruşum var.
Dalman lazım. Normal oğlum, makro basıyor. Makro ile vurdu.
Aslında orada durmam evet yanlış, doğru da.
Yarrak gibi dikiliyorsun oğlum, kim olsa vururdu.
Mermi değiştirirken gidip vurabilirdim. Aha gördüm. Abi nasıl tek atabiliyor body'den?
Makro makro.
Aha babam odaya girecek, sesimi duydu.
Nerede bu ya? Ya bir siktir git ya. Porla şu orospu çocuklarını.
Yine.
Yok oğlum, bunlar inanmıyorum yani ben böyle. Üst düzey oyuncu falan da olma ihtimali yok yani.
Ya yok oğlum, global bile böyle oynamıyor lan, manyak.
Bu ne?
Body'den tek nine'la tek atamazsın.
İşin kötüsü ban da yemeyecekler ya. Öldün sen zaten amına.
Bak tek yiyeceğim şimdi.
Aa geldi bak, sana geldi. Ya yerlerini biliyorum.
Solda.
Yerlerini biliyorum da bak. Hayır oğlum, Tek Nine'la kafa çekiyor sürekli bak. Overwatch yapacağız yani, anlaşıldı.
Mecbur.
Ya taşa Overwatch sabah akşam amına.
Ya abi e-sporcuları da izliyorum. Bak hile denk gelme anları var. Adam çıkıyor abi Mirage'de midde. Çıktığı gibi keleşle ES yiyor ya. Oğlum böyle bir şey yok ya.
<laughs> Hile bu, hile hile.
Bir de sadece onu atıyor bak.
Girdi sayda, hile bu hile. Site'da adam, site'da. Karşında yani şu. Bak piçink. Ya.
Şuraya çıkıp. Nasıl lan? Kapattı demek ki bir süreliğine.
Çözemeyeceğim diye şey yaptı büyük ihtimalle. Kitin olmadığını görmüş olabilir.
Bomba tehlikeli biliyoruz.
Çözme diyor. Çözme, tehlikeli bir bomba diyor.
<laughs> Manyak ya. Bilerek kapattı son round ya. İngiller ya. Bu videoyu atacağım oğlum YouTube'a. Bu videoyu atacağım, görsünler nasıl bir hissiyat.
<laughs> Chat'i blurla var. <laughs> Annelerine
Chat zaten gözükmüyor ki.
Aa, yukarıda bak, geliyor bak.
Webcam'im orada çünkü.
Aşağıda biri, biri de yukarıda. Bak. Tövbe tövbe.
Ses verdim ya.
Bırak gelsin, bırak gelsin. Bak yukarıda pistol vuracak beni ha. Büllük seni.
Arkadan geliyor.
Amına kodumun oğlu. Base geldi geldi geldi. Sana bakıyor şu an.
Ulan var ya.
Ozan yemin ederim sana bakarak şey yapıyordu. Beni boş verdi, sana bakıyordu.
Duydum, arkasından gittiğimi duydu çünkü.
Hayır, beni niye boş verdi bu? Belki pistolle kafasını delecek.
Bilerek ses verdim bak, bilerek ses verdim.
Ya pistolle kafasını delseydi?
Ulan var ya. Neyse, iyi direndik beyler. Ama bu videoyu YouTube'a atacağım abi, görsünler hileyi. Hadi eyvallah.
Overwatch ya, over.